Nuri amca, senin güzel bir şiirin varmış. Veyahut da güzel bir hafızanda bellediğin bir bize mesaj şeklinde güzel bir şiirin var. Bir de onu oku bakayım bana.
Dil.
Evet.
Dil için tamam, hatırladım şimdi. Her belaya sattın beni, çirkefe bıraktın beni, cayır cayır yaktın beni. Ah ne diyeyim dilim seni, vah neyleyim dilim seni. Dilim seni küsmek gerek, ah bu dili kesmek gerek, çengellere asmak gerek. Ah ne diyeyim dilim seni, vah neyleyim dilim seni. Ettiklerin yeter oldu, başım alıp gider oldun, yılanlardan beter oldun. Ah ne diyeyim dilim seni, vah neyleyim dilim seni. Dostlarıma düşman ettin, düşmanıma kurban ettin, doğduğuma pişman ettin. Ah ne diyeyim dilim seni, vah neyleyim dilim seni. Açılınca zehir saçar, hep dostlarım benden kaçar, her belaya kapı açar. Ah ne diyeyim dilim seni, vah neyleyim dilim seni. Dertlerim dil yarası, çektiklerim dil belası, çelik halatla bağlanası. Ah ne diyeyim dilim seni, vah neyleyim dilim seni. Tutuldum kaldım ya.
Şimdi Nuri amca, bu şiir bana şunu anlatıyor. Şunu, şunu anlatıyor bana.
He.
Atalarımızın bize eğitim tarzı. Eline, diline, beline sahip ol.
Beline. Hacı Bektaş Veli demiş ona.
Şimdi bu dil çok güzel anlattın bizi. Bu dilden neler olabileceğini, dillerden bizi neler getirip götürebileceğini anlattın bizi. Bunun için ayrı bir teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
Sağ ol Nuri amca. Allah senden razı olsun.
Dedim.